Genel anlamda güçlünün yanında olan da güçlü olur. Bu yüzden dünyadayken insanlar siyasilerin, zenginlerin kolunun kanadının altında olmak ister. Onlar güçlüdür, biz de güçlü olalım zihniyeti hakimdir. Bilelim ki biz mülkü elinde tutan, mülke hakim ve egemen olanın safındayız. En güçlünün yanındayız ve biz de güçlüyüz. Biz göklerin ve yerin ordusu elinde olan, ol deyince olduran, dilediğini aziz eden, dilediğini zelil eden, dilediğine az veren, dilediğine çok veren, dilediğini fakir yapan, dilediğini zengin yapan, ne isterse onu yapan, onun isteklerine kimsenin karşı çıkamayacağı bir varlığın, Allah'ın safındayız. Biz konumumuzu, yerimizi ve safımızı iyi bilmek zorundayız. Göklere ve yerlere, yıldızlara, güneşe ve aya, dağlara ve taşlara, var olan, varlığı bilinen veya bilinmeyen her şeye söz geçiren Allah'ın safında yer almak çok heyecan verici. Dolayısıyla Mülk suresinin birinci ayeti bize cesaret veriyor. Bize kimin safında yer aldığımızı yeniden hatırlatıyor. Eğer biz Müslümanlar olarak Mülk suresini tanımış olsaydık, her gece Mülk suresini bu gözle okumuş olsaydık, bugün İslam alemi olarak Amerika'dan korkmazdık. Bugün Müslümanlar zillet içinde olmazlardı. Bugün Rusya'nın esareti altına girmezdik. Bugün Çin Müslümanları katledemezdi. Bırakın onlardan korkmayı, onlar bizden korkardı. Onlar bize yaranmaya çalışırlardı. Eğer biz sadece bu ayeti idrak etmiş ve anlamış olsaydık bilirdik ki, yeryüzünün en korkak ve ürkek hayvanı olan kuşlarla, yeryüzünün en güçlü hayvanları olan filleri ezen Allah'ın safında yer alanlar asla korkmazlar, asla yenilmezler. Çünkü onlar kimin safında yer aldıklarını çok iyi bilirler.